Arkadaşlar şöyle arkaya.
Bodrumlu doğa severler Cuma eylemlerinde Taksim direnişine destek verip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkarılmak istenen bazı yasalara dikkat çektiler. Bodrum Tabiat Kanunu İzleme Girişimi üyeleri 12. kez DOĞA İÇİN SES VER sloganı adı altında belediye meydanında protesto gösterisinde bulundular. Uzun bir bez pankart üzerine renkli boyalarla çeşitli sloganlar yazıp tepkilerini gösterdiler. Topluluk üyeleri İstanbul Taksim Meydanı'nda alışveriş merkezi yapılmasına karşı direnerek eylem yapanlara da destek olmak amacıyla çeşitli sloganlar attılar. Tabiat Kanunu yasa tasarısının 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde yasalaştırılacağı şeklinde duyum aldıklarını açıklayan topluluk üyelerinden Ayşe Erdem konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Geçen hafta Sosyal Sigortalar Kanunu'nun içine bu ÇED muafiyetini koyarak sabaha karşı meclisten geçirdiler. Dün itibariyle de Cumhurbaşkanı onayladı. Dolayısıyla bunu kaçırdık. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Tabiat Kanunu yasasının geçmesini engellemek için buradayız. 5 Haziran Çevre Günü'nde geçireceklerini duyduk. O güne kadar evet, bize Çevre Günü'nde hediye edecekler. Onun için Türkiye'nin her yerinde doğa için ses veriyoruz.
Bodrum Tabiat Kanunu İzleme Girişimi üyelerinden Sema Höcek de yaptığı konuşmasında Orman Kanunu tasarısının köylünün tarım yapmasının engellenmemesini ve orman alanlarının talan edilmemesini belirterek tasarının revize edilmesini istedi. Tabiat Kanunu İzleme Girişimi üyelerinden Sema Höcek şöyle konuştu.
Bir taslak mecliste bekliyor. Bu da doğayla ilgili, ormanlarla ilgili tehlikeleri barındırıyor. Bir tane örnek. Ormanları isterse Orman Bakanlığı 29 yıllığına kiraya verebilecek arkeolojik kazı, bazı araştırmalar, ağaçlardan üretilen örneğin katran, sakız, terebentin gibi, odun kömürü gibi ağaçlardan üretilen şeylerin oluşumundaki tesislere, yani ormanlar bir bahaneyle gene 29 yıllığına ellerimizden gidebilecek. Yeraltı suları metreküp üzerinden fiyatlandırılacak. Bu köylüye tarım yapma demektir. Zaten yapamıyor. Köylü sulamasını ücretle, parayla yapacaksa köylü tarım yapmayacak demektir. Buna da dikkat çekiyoruz. Bu yasa taslağını da mutlaka ve mutlaka revize etmeli diye düşünüyoruz.
Bodrum Belediye Meydanı'nda yapılan eylem sırasında çevreden geçen turistler de alkışladı.